Yolların çok açık olsun. Bu hayallere biz eşlikçiyiz. Şu ayna var ya, bir daha al. Çıkarken de bunu sana vereceğim bu arada. Sadece bana şu anda baktığında bir his söylesen.
Çok güzel bir kadın görüyorum. Çok güzel. Çok güçlü bir kadın görüyorum. Kendine sözler veren bir kadın görüyorum. Ve o sözleri yerine getirecek, söz veriyor çünkü.
Peki o sözler sende saklı. Biz de duyduk zaten bir bölümünü. Şimdi seni uğurlayacağım ama unutma, bu bir veda değil.
Başlangıç.
Başlangıç. Hadi gel. Hayal kurmak her yaşta insanı var ediyor. Aslında hayal kurarken hepimiz biraz da çocuk oluyoruz. Hayal kurmanın yaşı yok. Ayrıca hepimiz hayal kırıklığına da uğruyoruz bu hayatta. Ama hayal kırıklıklarımızın parçalarıyla yeniden doğmayı ve yine hayal edebilmeyi öğrenebiliyoruz. Saadet'in gözlerinde bunu görebilirsiniz. Kendi hayatımızdaki hayal kırıklıklarına da aynı gözlerle bakabiliriz. Evet, vedaları uzatmıyorum genelde.
Evet. Değil mi?
Ama şunu biliyorum, sen buradan giderken susanların yerine konuşan, kendi sessizliğini bitirmek için konuşan ve hepimizde de aslında çıkarttığı sesle izler bırakan bir kadını uğurluyoruz bugün bu evden.
Evet.
Bu aynan seninle kalsın.
Evet.
Kendinle konuşmak için yardımcı olur, kendine bakmak için. Bu kitabının kapağı, bu kitabın içi dolduğunda zaten ilk bu programdan ben bağıracağım.
Tabii ki.
Sandık kokusu çıktı diye.
Tabii ki. Ay, çok teşekkür ederim.
Bunu da sana vereyim. Saadet, görüşürüz.
Her şey için.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Bu ev senin. Uzatmayacağım vedayı. Üzülmüyoruz. Tamam mı? İyi bak kendine.
Seni seviyorum.
Ben de. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu evden giderken Saadet'in gözlerindeki umudu görüyorum. Onun umudu eksilmesin diye bu evde yaptıklarımızı unutmamasını dilerim. Aynı zamanda bizler de onu unutmamak istiyoruz. Zaten onu orada yalnız da bırakmayacağız. Bu evde ona eşlik eden meslektaşım Berrak Artemis bu süreç boyunca ve sürecin sonrasında da yanında olmaya devam ediyor ve edecek. Onun bu evde bıraktığı, aslında hepimize bıraktığı umutlardan kalan bir boşluk var. Ama o çoğumuzun hayatında göremediğimiz, bakamadığımız, konuşamadığımız birçok konuyu konuşarak aslında bizdeki boşlukları da doldurdu. Paylaş Benimle Evi Saadet'i hiç unutmayacak.